Tamam, bu köpekler bahçede bakılabilir mi? Bakılabilir. Aileyle uyum içinde olabilir mi? Alıştırılırsa olabilir. Kediye, köpeğe, kanatlı hayvana zarar verir mi? Eğitirsen vermez. Koruma yapar mı? Çok güzel yapar. Ama eğer sen bu köpekleri düzgün şekilde eğitmezsen ailenin de senin de içinden geçer, hayatı zindan eder sana. Bahçede o köpek herkesin korkacağı, hiçbir misafirinin, çoluğunun, çocuğunun yaklaşamayacağı ve sonrasında hatta senin bile yeri geldiğinde korkarak yaklaşacağım. Mesela kendi tercihim olmasa dahi örnek veriyorum, canecorso alın ya da ne bileyim Belçika Malinois alın, poodle alın, maltese Terrier alın diyebiliyorum. Hanımlar beyler, Süper Köpek T V'de bir video daha karşınızdayız. Umarım iyisinizdir. Türkiye'nin en kapsamlı köpek eğitim videolarını bulacağınız kanala, en doğru bilgileri bulacağınız kanala yeniden hoş geldiniz. Ben uzman eğitmen Can Güler. Bugünkü videomuzda sizden gelen bir soruya cevap arayacağız. Bir tane beyefendi bazı sorular sormuş. İşte şöyle bakacağım, böyle bakacağım, şuna dikkat edeceğim, buna etmeyeceğim. Bana uygun olan köpek ırkı hangisidir, neyi tavsiye edersiniz? Ben normalde insanlar aradığı zaman kendi tercihim olmasa dahi örnek veriyorum, canecorso alın ya da ne bileyim Belçika Malinois alın, poodle alın, maltese Terrier alın diyebiliyorum. Genelde de büyük çoğunluğa yardımcı olmaya gayret ediyorum. Ama bu soru o kadar kapsamlı ve detaylı ki üzerine düşündüm. Ya dedim ben bu adama hangi ırkı önereyim? Ama gerçekten önerebilecek bir ırk bulamadım. Şimdi bununla alakalı olarak soruyu beraber okuyacağız. Soruyu beraber okuduktan sonra da beraber düşüneceğiz. Acaba hangi ırklar olabilir? Mesela diyeceğiz ki rottweiler, canecorso, presa canario, Belçika Malinois, labrador, golden, border collie, poodle, maltese bunlar olabilir. Ya da bu adam bunu demiş, bu artık olamaz, bu artık olamaz şeklinde. Hem ırkların zaten siz e, ırk videolarını izlediniz. üç aşağı beş yukarı genetik yatkınlıklarını biliyorsunuz. Burası zaten aman bu şöyle güzel ırktır, böyle güzel ırktır. Bunu aldığınız zaman başka köpek besleyemezsiniz. İşte şöyle akıllıdır, sahibine bu kadar bağlıdır videoları bulacağınız bir kanal değil. Her ırkın artısı var, eksisi var. Örnek veriyorum, bu arkadaşın da yanıma yat ortaya. Bakın takır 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 her şeyi yapıyor ama olmaz yavrum. Takır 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 her şeyi yapıyor ama kolay bir köpek mi? Asla kolay bir köpek değil. O yüzden bunlarla alakalı olarak da videoyu izleyin. Deyin ki aa, bu adamın tercih ettiği köpeğe bak, negatif yönlerine bak, ne kadar sıkıntılıymış deyin. Şimdi dilerseniz soruyu okuyalım. Bir bakalım acaba beyefendinin hayattan beklentileri neymiş? Hani her şeyi istiyorum ama hiçbir şey yapmak da istemiyorum. Benim ideal köpeğim ne olacak şeklinde bir soru aslına bakarsanız. Sizle beraber okuyalım şimdi. Şimdi kıymetli abonelerimiz, soru uzun. Bu soruya nerede ulaşabilirsiniz?
Hangi videoda çekmiştik biz bunu? Ha evet, köpek alacaklara dikkat. Üreticilerin söyledikleri yalanlar vardı ya, bu köpek şöyle iyi eğitilir, bu köpek şöyle sağlıklı, bunun annesi babası şöyle şampiyon diye sizi kandırıyorlardı ya, öyle bir video çekmiştik. İki video önceydi sanırım. O videonun altında. Bu yorumu orada da görebilirsiniz. Şimdi isterseniz beraber okuyalım. Merhaba. Sağ olsun. Biraz şöyle çekelim. Bazen Cooper'ın kuyruğu çarpıyor. Tripod sallanabiliyor. Merhaba, beş yüz metrekare bahçede bakmak üzere bir köpeğimi sahiplenmek istiyorum. Tamam, şimdi ben birebir okuyorum. İmla kurallarına ya da ne bileyim yazım yanlışlarına dikkat etmeyin. beş yüz metrekare bir bahçe var. beş yüz metrekare bir bahçede hangi köpeklere bakılabilir? Demek ki bu beyefendi bahçede köpek bakacak. Demek ki ne yapıyoruz? Ev içinde bakılacağı, bakabileceği köpekleri biraz elimizin tersiyle itmemiz gerekiyor. Nedir bu? Poodle, maltese Terrier gibi özellikle tüy yapısı, pomeranian gibi tüy yapısı sürekli bir bakıma ihtiyaç duyan köpekler kolay kolay bahçede bakılacak hayvanlar değil. Yani bir tık dayanıklı köpekler olabilir. Mesela bir beagle olabilir mi? Olur. Cocker bahçede bakılabilir mi? Bakılabilir. Cüsseyi büyütüyoruz. Border Collie olabilir mi? Olabilir. Ondan sonra ne olabilir? Hayır yavrum, bekleyeceksin. Ay, ay. Tamam. Serbest. Ondan sonra büyütüyoruz. Golden, Labrador, Alman çoban, Doberman bahçede bakılabilir mi? Tabii ki bakılabilir. Şimdi beyefendi ne yapacakmış? beş yüz metrekare, yani beş yüz metrekare dediğiniz hani beş yüz de yani yirmi metreye otuz metreye yapınca zaten altı yüz metrekare oluyor. Yani çok gözünüzde büyütmeyin. Böyle bir ortamda her köpeğe bakılabilir kıymetli abonelerimiz. Konum olarak şehirden biraz uzak olduğu için diyor, ailemi de koruyabilsin, yabancılara karşı uyarabilsin istiyorum. Yani aslına bakarsanız koruma güdüsü yüksek bir köpek istiyor. Ailesini de korumak istiyor. O yüzden ne yapacağız? Border Collie gibi, Golden gibi köpekleri biraz daha dışarıya atacağız. Çünkü Border Collie tamam dışarıdan gelen seslere tepki verebilir, kapıdan gelen insanlara, komşulara havlayabilir ama koruma açısından baktığınız zaman on beş yirmi kilo bir köpek ne kadar koruyabilir? Ya da daha öncesinde örnek vermiştik, yerli bir ırkımız var Zerdava diye. Şu kadar bir köpek, bu kadar bir köpek ama car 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 domuz avlarında kullanılıyor, bekçilik yapsın diye kullanılıyor. Tamam, uyarı sistemi güzel ama bu, bu köpekte de yine korumayı biz tam olarak göremiyoruz. O yüzden bir tık cüsseli bir köpek almasında fayda var. Yani bahçede bakacak. O yüzden ne olabilir artık? Biraz daha daralttık. Mesela Belçika Malinois olabilir mi? Olabilir. Alman çoban olabilir mi? Olabilir. Cane Corso, Presa Canario, Napolitan Mastiff. Allah ne verdiyse üzerine ekleyebilir. Kangal olabilir mi? E tabii ki olur. Dolayısıyla biraz daha ne yapıyoruz? Zihnimizde daraltıyoruz. Sonrasında karım da köpeklerden biraz korkuyor. Şimdi burada da ne problem var? Bu arkadaşın Cooper gibi ne yapıyor sürekli bana? Gel.
Serbest. Ne yapıyor sürekli bana? Atlıyor. Mesela Alman çoban yavruları, Belçika Malinois yavruları ne yapar? Isırarak oynamayı sever, üstü atlamayı sever. Şimdi böyle bir köpeği tavsiye edersek biz bu hanımefendiye ya da beyefendiye ne olacak? Eşi sıkıntı yaşayacak. Neden? Yavruluk dönemi bayağı sancılı geçecek. Çünkü neden? Şimdi diyeceksiniz ki hocam bu eğitilmiyor mu? E tabii ki eğitiliyor ama soru devam ediyor. Sonrasında eğitim verme ve egzersiz konusunda açıkçası kendime fazla güvenmiyorum. Hayda, ne oldu şimdi? Şimdi Rottweiler tavsiye edeceğiz. Bahçede bakılabilir mi? Bakılabilir. Aileyi koruyabilir mi? Çok rahat koruyabilir. Ama eğitim vermezsen kıymetli arkadaşım, bahçede o köpek herkesin korkacağı, hiçbir misafirinin, çoluğunun, çocuğunun yaklaşamayacağı ve sonrasında hatta senin bile yeri geldiğinde korkarak yaklaşacağım. Mesela misafirin geldi, köpek car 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 tele yapıştı. Diyorlar ki sana, Ahmet bir şey yapar mı? Korkmayın korkmayın bir şey yapamaz bile diyemeyeceğim bir köpek haline gelebilir. O yüzden bu kısım çok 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 sıkıntı. Yani hem bahçede bakacaksın, hem aileni koruyacak, hem de ne olacak? Eğitim verme şansın yok. Böyle bir durum söz konusu değil kıymetli abonelerimiz. Aynı zamanda bahçede baktığın zaman eğer bahçede bakacağım ve alanını sınırlandıracağım diyorsan sıkıntı yok. Peyzajında falan hiçbir problem olmaz. Burası gibi yemyeşil kalır. Üzerinde istersen at koştur. Ama bahçede örnek veriyorum bir Belçika kurdunu, Alman kurdunu, Labrador'u, Golden'ı serbest bakarsan kıymetli abonem, ne olur? Bahçede ot dahi bitmez. İlk başta idrardan kakadan bitmez. Sonraki süreçte neden bitmez? Sonraki süreçte kazar toprağı, toprakta yürür, oynar, ondan bitmez. O yüzden bahçede yine böyle sıkıntılarla karşılaşırsın ve eğitim verme konusunda kendime güvenmiyorum diyorsan zaten büyük bir problem var. Özellikle sosyalleştirme, sahibiyle, sahibinin eşiyle, çocuğuyla, daha öncesinde Presa Canario videosunda Bursa'dan bir beyefendinin e, attığı mesajı paylaşmıştım. Ne diyordu beyefendi? Hocam benim çocuğumu bu hale getiriyor köpek. Videolarını koymuştum. Sonrasında işte fotoğrafını falan koymuştum. Benim çocuğumu bu hale getiriyor ama aileyle çok uyumlu demişlerdi. Bana böyle satmışlardı diyor. Aslına bakarsanız sıkıntı nerede cereyan ediyor? Eğitimde cereyan ediyor. Hoş, aynı satan adamlar getir eğitirim deyip adamın parasını alıp köpeğini yine eğitmemişlerdi. Sonra da hunharca köpeği ve o ırkı savunmuşlardı videonun altında ama olsun. O yüzden kıymetli abonelerimiz, eğitim çok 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 önemli. Hangi köpeği alırsanız alın, ailenize, çoluğunuza, çocuğunuza uyum içinde olmasını istiyorsanız eve gelir gelmez eğitmek çok önemli. Devam edelim dilerseniz. Eğitim konusunda kendime çok fazla güvenmiyorum ama köpeğimi dışarıda her gün bir iki saat gezdirebileceğimi düşünüyorum.
Ama at getir oyunları ve B şeyleri oynayabiliriz. Yani günde bir iki saat gezdirebilirim, at getirde oynayabilirim. Kıymetli abonem, eğer at getir oynamak istiyorsan zaten canecorso, kangal, aklıma aslına bakarsan bu videoyu okurken bu adama kangal mı tavsiye etsem, akbaş mı tavsiye etsem diye düşünüyordum. Ama at getir oyunları oynayabilirim dediği zaman zaten av güdüsü olan bir köpek alması gerekiyor. Av güdüsü olacak, hem koruyacak hem de bahçede bakılabilecek. Geriye ne kaldı? Bizim koruma eğitimindeki ırklar kaldı. Belçika Malinois, Alman çoban, rottweiler, Hollanda çoban. Bunlar kaldı. Şimdi bakıldığı zaman bu ırklarla bunların hepsini yapabilir mi? Yapar. Günde bir iki saat yürüttüğü zaman da hayvanın enerjisini atabilir mi? Atabilir. Ama eğitim konusunda kendime güvenmiyorum derse bu dünya tatlısı ırklar az önceki köpeğin hareketlerinde de gördüğünüz gibi hayatınızı zindan eder. Eşiniz, çoluğunuz, çocuğunuz büyük sıkıntı yaşar. O yüzden bu ırklar da bu sefer eğitim konusunda sınıfta kalıyor. Daha doğrusu ırklar eğitim konusunda sınıfta kalmıyor. Irklar sahibi eğitim verme konusunda kendisine güvenmediği için bu aileye tavsiye edilemeyecek ırklar oluyor. Yoksa eğitilse bahçede yirmi metreye otuz metrelik bir bahçede ailesini koruyabilen, ailesiyle uyum içinde olan çok güzel bir Alman çoban, çok güzel bir rottweiler, çok güzel bir Belçika Malinois olur mu? Olur. At getir yapabilir mi? Yapabilir. Ondan sonra günde bir iki saat yürüttüğü zaman enerjisini atabilir mi? Atabilir. Ama olay eğitimde bitiyor kıymetli abonelerimiz. Yani paket program yok. Yani ben bu köpeği aldım, direkt at getirle başlıyorum. Bahçeme hiçbir zarar vermiyor. Ailemi koruyor. Eşimin, çoluğumun, çocuğumun hiç üstüne atlamıyor. Hiçbir problem yaşamıyoruz. Böyle bir köpek yok. Dilerseniz devam edelim. Video uzun, soru da uzun. At getir gibi şeyler diyor, oynayabilirim diyor sağ olsun. Sonrasında oğlum da bundan büyük keyif alacaktır diye düşünüyorum. E tabii ki her çocuk köpekle interaktif ilişkiye girmekten keyif alır. Mesela Beagle'ınız olsa oğlunuz keyif almaz mı? Gene keyif alır. Cocker'ınız olsa keyif almaz mı? Keyif alır ama bu arkadaşlar da koruma konusunda sıkıntı yaşarsınız. Bizim için köpeğin estetik özelliklerinden ziyade, geldik güzel bir kısma. Bizim için köpeğin estetik özelliklerinden ziyade zeki, bekçilik yapabilen, çocuklarla iyi anlaşabilen, eğitimi nispeten kolay olması önemli. Şimdi eğitimi kolay olması için ne yapacaksın? Her köpek eğitilir. Bir, annesinin babasının kafası çalışan bir köpek alacaksın. Birkaç video önce canecorso eğitimini gördünüz. Makine gibi tak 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 her şeyi yapıyor. Demek ki annesi babası iyi bir köpekmiş. Erken yaşta eğitime başladı. Ondan sonra köpek belirli bir seviyeye geldi. Ama Belçika Malinois alırsın, örnek veriyorum, bekçi, bekçilik yapabilen, zeki, iyi eğitim alabilen ama üretici kötü bir köpek satmıştır sana. Ondan sonra mal bir köpekle uğraşır durursun. Agresifliği sürekli tetiklenen bir köpekle uğraşır durursun. O da çok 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 önemli. Sizden yardımcı olmanızı istediğim birkaç konu var. Devam ediyor soru. <laughs> Israrla devam ediyor. Dilerseniz şimdi bu sorulara da cevap verelim.
Hangi tür bizim için uygun olabilir? Vallahi şu şartlar altında uygun olabilecek ben bir tür bulamıyorum. Çünkü kangal aldı diyelim, at getiri yapamaz. Örnek veriyorum. Aileyi korur mu? Korur. Uyumlu mu? Uyumlu. Ama iyi eğitilir mi? İyi eğitilmez. Aynı şekilde Belçika Malinois aldın diyelim. Bu aralar çok popüler. Bundan ben bir on beş yirmi yıl öncesinin Golden'larına benzetiyorum. Belçika Malinois aldın diyelim. Zeki mi? Zeki. İyi eğitilir mi? Eğitilir. Aileyle uyumlu mu? Eğitmezsen çoluğunu çocuğunu kıt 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 ısırır. Hobi amaçlı yapar bunu. Ondan sonra eğitmezsen yine bütün bahçeni tarumar eder, kazar, telden atlar, kaçar, geri gelir. Böyle şeylerle karşılaşırsın ve agresifliği tetiklenir. Dolayısıyla bu şartlar altında ben bir ırk tavsiye edemiyorum. Devam edelim. Videolarınızı izledim. Yerli türlerden ziyade şeceresi sağlam, rüştünü ispatlamış ırklara yoğunlaştığınızı düşünüyorum. Bize söylemiş. Yo, biz sıra gelmediği için. Yoksa yerli ırklarımız da gayet güzel. Yerli yabancı fark etmeksizin sizin öneriniz hangi ırk olur? Vallahi dediğim gibi bu şartlar altında çok da önerebileceğimiz bir ırk yok ne yazık ki. Devam edelim. Bebek mi yoksa yetişkin sahiplenmek mi size göre daha uygun olur? Tabii ki yetişkin köpek sahiplenmek daha uygun olur. Bununla alakalı olarak videolarımız vardı. Yetişkin köpeğin avantajları neydi kıymetli abonelerimiz? Bir, daha çabuk alışıyordu. İki, hastalık problemi yaşamıyordunuz. Aşılama sıkıntısı problemi yaşamıyordunuz. Üç, karakteri oturmuş oluyordu. Dört, şekli şemali oturmuş oluyordu. Hayvanın neye benzediğini görüyordunuz. Bir sakatlık yoktu. Beş, eğitimi belirli bir seviyeye gelmişti. Ama büyük köpeği de kolay kolay bulamıyordunuz. Aynı zamanda büyük köpek bir sorunu olmazsa sahiplenilmiyordu. Yani Belçika Malinois evi paramparça etmiş, sahiplendirilir. Canecorso herkese saldırıyor, sahiplendirilir. Böyle şeylerle karşılaşırsınız. O yüzden ne yapacaksınız? Eve gelir gelmez eğitim yapmanız gerektiğini bileceksiniz. Tabii ki altı aylık, yedi aylık, on aylık yavru bulursanız üzerine atlayın, direkt alın. Benim tavsiyem her zaman yetişkin köpekten yanadır. Devam edelim dilerseniz kıymetli abonelerimiz. Bahçe içinde köpeğe özel on on beş metrekare sınırlı bir alan oluşturup günün sadece belirli alanları bahçede salmak mı yoksa sürekli bahçede serbest bırakmak mı daha doğru olur? Tabii ki ilki daha doğru olur. Sürekli hayvanı bahçeye salarsanız kıymetli abonelerimiz, hayvan sürekli gergin diken üstünde olur. Agresif köpeklere bakın. Bakın şu arkada bir tane, yani göremiyorsunuz da bahçede serbest bir Amerikan Bully var. Tele her yaklaşana havlıyor. Hayvan sürekli gergin diken üstünde. E şimdi tele her yaklaşana havlayınca gece de hayvan nöbette, gündüz de hayvan nöbette. Sürekli gergin diken üstünde. Ondan sonra bahçeye salarsanız ne olur? Çiş, kaka problemi, eşya parçalama problemi, peyzaja zarar verme problemi.
Bunlarla da karşılaşırsınız. O yüzden günün belirli bir zamanı bahçede sınırlı, serbest kontrol edebileceğiniz zamanlarda ya da nöbet tutsun dediğiniz zamanlarda, mesela geceleri serbest şekilde yaparsanız daha faydalı olacaktır. Devam edelim. Bitmiyor. <laughs> Devam edelim, bitmiyor. Beyefendi gerçekten emek harcamış sorulara. Senede üç dört kez iki haftalığına şehir dışına çıkıyoruz. Bu süreçte köye babamların yanına bırakmak sorun olur mu? Hiçbir sorun olmaz. İster köpeği pansiyona bırakın, ister babanızın yanına bırakın ama şöyle sıkıntılar olabilir. Şimdi köpeği sert mizaçlı yetiştirirseniz, örnek veriyorum, hayvan çok agresif. E, adamcağız nasıl uğraşacak bununla? Onun dışında köpekle sizin aranızdaki bağda bir sıkıntı olur mu? Hiçbir sıkıntı olmaz. Köpekler olayın anın fotoğrafını çekiyorlar. Yani en son ne zaman bıraktınız? Bir hafta önce gülüyordunuz, oynuyordunuz, mutluydunuz. Kaldığınız yerden devam edersiniz. Yani ara tatiller, köpekten ayrı kalmalar hiçbir problem yaratmaz sizde. Devam edelim. Evin konum itibariyle şehirden uzakta oluşu ve başka köpek sahibi insanları tanımamış olmam, köpeğin sosyalleşmemesi konusunda sorun oluşturur mu? E tabii ki oluşturur. Yani köpek insan görecek, araba görecek, kedi görecek, köpek görecek ki bunlara saldırmayacak. Diğer türlü köpek hayatında ilk defa insan görürse, ilk defa çocuk görürse, araba görürse ne yapar? Ona saldırmak ister. Bu tarz köpekleri de biz ne diyoruz? Asosyal köpekler diyoruz kıymetli abonelerimiz. O yüzden eve gelir gelmez bu arkadaşın, pudulunuz olsa da geçerli. Ne yapmanız lazım? Bol bol insan görmesi lazım, kedi görmesi lazım, köpek görmesi lazım ki bunlara alışsın. Bir soru daha var, onu da söyleyelim. Bahçede dört beş tane tavuk, kanatlı ve kedi falan beslemek istiyorum. Harika, besleyin tabii. Bu konudaki görüşünüz nelerdi? Bazı köpeklerin tavukları boğduğunu biliyorum. Şimdi tavukları boğan köpeklere baktığımız zaman nasıl köpekler? Av güdüsü olan köpekler, hareketli nesneleri kovalamayı seven köpekler. Nedir bunlar? Belçika Malinois'lar, Rottweiler'lar, Alman çoban köpekleri. Bu tarz köpeklerin hoşuna gider. Bu arkadaşlar eğitilmez mi köpeğe, kediye, güvercin kümeslerine mesela saldırmaması? Tabii ki eğitilir. Ama başı boş bir şekilde gece saldın köpeği. Sabah da kümesin kapısı açık, tavuklar çıktı. Sabah bir ona saldırır, bir ona. Kim durduracak? Ya da gece kümese girdi, tavukları boğdu. Kim durduracak? Bunlar önemli. O yüzden hayvanı nasıl bir önceki anlattığım gibi insana alıştıracağız. Kediye de alıştıracağız. Kaza da alıştıracağız, tavuğa da alıştıracağız. Alıştırırsanız bir sıkıntı yaşamazsınız. Alıştırmazsanız köpek bunu oyun gibi yapar, gider tavuğunuza saldırır. Şimdi kıymetli abonelerimiz, bu eğitimle alakalı bir şey. Eğitirseniz köpeğinizde hiç bu tarz bir problem yaşamazsınız. Bu arkadaş iki yıl önce arka bahçede beş tavukla yaşıyordu.
Kedilerle aynı kaptan yemek yiyor. Kediler gidiyor kulübesinin arkasına yavruluyorlar. Şimdi abes geliyor olabilir size ama alıştırmayla alakalı. Diyeceksiniz ki nasıl alıştırdın? Kediyi kovaladı. Ceza verdim. Kediyi kovaladı. Ceza verdim. Kediyi kovalamadı. Aferin benim yavruma dedim. Kedi geldi sırnaştı buna. Kupır bir şey yapmadı. Aferin dedim. Ve köpek dedi ki ya bu adam niye kızıyor? Ha, kedi görüyorum kovalıyorum kızıyor. Niye güzel bir söz söylüyor? Kediye bir şey yapmıyorum güzel bir söz söylüyor. Köpeğin mantığı bu kadar basit. Köpek eğitimi de bu kadar basit aslına bakarsanız. Ondan sonra köpek ne diyor? Lan ben bu adamı mutlu edeyim o zaman ya. Kediler o kadar da kovalanacak canlılar değil demek ki. Zaten kovaladığımda da bu adam ne kadar kızıyor. O şekilde kedilerle anlaşmayı öğrettim. Siz de kediyi, tavuğu, kuşu bu şekilde öğretebilirsiniz. Şimdilik aklıma gelenler bunlar. Teşekkür ederim. Biz teşekkür ederiz bu güzel videoyu çekmemize vesile olduğunuz için. Genel bir özet geçelim. Bahçede köpek bakmak istiyorsanız kıymetli abonelerimiz her köpeğe bakabilirsiniz. Özellikle tüyü yoğun olan köpekleri bakmanız biraz sıkıntı. Neden? Ot girer, çöp girer, pislenir. Hayvan sıkıntı yaşar. Koyun gibi bir maltese Terrier simsiyah gelir size. İlla ki cüsseyi büyüteceksiniz. Bir Beagle'dan yukarı gibi. Beagle, Cocker, Golden, Labrador yukarıya yukarıya gideceksiniz cüsse olarak. Koruma istiyorsanız koruma güdüsü tetiklenen köpek alacaksınız. Workline Alman çoban, Cane Corso, Presa Canario, Belçika Malinois gibi köpekler alacaksınız. Ama benim ailemle uyum içinde olsun istiyorsanız köpek eve gelir gelmez sosyalize etmek zorundasınız. Aileye, kediye, köpeğe, videonun son kısmında anlattığımız gibi kuşa, tavuğa alıştırmak zorundasınız. At getir oyunu istiyorsanız mastiff ağırlıklı köpekleri bir kenara bırakacaksınız. Diyeceksiniz ki neden? Ama çok iyi köpekler de bunlar. Kardeşim bazı köpeklerde bazı şeyler yok. Uğraşmayın işte. Olmuyor. O zaman biraz daha düşüreceksiniz. Rottweiler, Labrador, Alman çoban, ondan sonra Belçika Malinois gibi köpekler. Ama ben eğitim konusunda kendime güvenemiyorum diyorsanız bu köpekleri de almayacaksın. Tamam, bu köpekler bahçede bakılabilir mi? Bakılabilir. Aileyle uyum içinde olabilir mi? Alıştırılırsa olabilir. Kediye, köpeğe, kanatlı hayvana zarar verir mi? Eğitirsen vermez. Koruma yapar mı? Çok güzel yapar. Ama eğer sen bu köpekleri düzgün şekilde eğitmezsen ailenin de senin de içinden geçer. Hayatı zindan eder sana. Neden? Doğru düzgün evine misafir gelemez. Bahçe rezil olur. Her taraf çiş, kaka, toprak olur. Ondan sonra çok agresiflik has safhalara çıkar. Sokakta gezdiremezsin. Büyük problemler yaşarsın. Sonrasında bu köpek on on beş yıl yaşayacak. Çoluğunun çocuğunun sevemeyeceği, senin bile yeri geldiğinde çekinerek yaklaşabileceğin hayvanlar haline gelir. O yüzden eğitim her şeyin başında. Bu soruya kısa bir cevap vermek gerekirse zaten o sorunun altına da yazdım. Böyle bir köpek yok. O yüzden hangi ırkı seçersek seçelim, eğitime dikkat edeceğiz. Genelleştirmeye, sosyalleştirmeye dikkat edeceğiz. Gerisi zaten çorap söküğü gibi gelir. Arkası çok rahat. Videomuzu buraya kadar izlediğiniz için uzun bir video. Çok ama çok teşekkür ederim. Çok sabırlısınız. Görüşmek üzere. Saygılar.